Amerika'dan birkaç ev bakalım istedim. Benimle birlikte Amerika'daki evlere bakalım birazcık. Ee, sayfanın ismi bu. Craglist. Bu şekilde giriş yapılıyor. İstiyorsanız konumunuzu kullanıyor. Hayır, istemiyorum. Amerika'yı incelemek istiyorum. Burada büyük bir harita var. Haritanın üstünden de devam edebiliyorsunuz. Şimdi çıkmadı ama. Evet, şimdi burada eyaletler var. Hangi eyaletlerde neler var? Hangi kasabalar var? Alaska, Nevada, New Jersey, New Mexico, Kansas, Kaliforniya. Ee, biz şu anda Florida'daki Miami e, kasabasında, doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama Florida eyaletine biraz yoğunlaştık. İşten sebep buna e, yoğunlaştık. E, eşimin işinden dolayı orada daha fazla iş olanağı bulacağımızı düşündük. E, eyaleti seçtikten sonra eyalet özelinde e, karşınıza yerler çıkıyor. Normalde İngilizce çıkar. Ana orijinali İngilizce aslında şu şekilde. Orijinali bu şekilde. Şurada bir küçük dil bölümü var. Şu sayfayı birazcık daha büyüteyim. Şurada bir dil bölümü var ama bütün bütün programı e, sayfayı Türkçe yapmıyor. Ana sayfayı Türkçe yapıyor sadece. Olsun. O bize de yeter. Daire konut bölümüne giriyorum. Bir aile olduğumuzu düşünelim. Daire bölümüne giriyorum. E, burada da kiralık daireleri bana çıkartacak. Burada aynı e, bizim sitelerimiz gibi, sahibinden gibi mesela resimli ilanlar gelsin sadece. Bazı e, arama bölümleri var. E, ne kadar merkezden ne kadar uzaklıkta gibi şeyler var. Mesela altı yüz dolarla iyice öldürelim. bin iki yüz dolar arasında bir e, arama yapalım. Minimum iki yatak odası olsun. Maksimum üç yatak odası olsun. Banyosu minimum bir tane olsun. Maksimuma gerek yok. Ee, başka? Tamam. Evet, şimdi bakalım neler var. Mesela bin yüz kırk dokuz dolarlık bir yer göstermiş. Genelde e, Amerika'daki mutfaklarda, şimdi bakayım başka fotoğraf var mı? E, ocak vesaire geliyor normalde. Hani evle birlikte geliyor. Bunda detaylı fotoğraf göstermemiş. Daha çok fotoğrafı olan bir yere bakalım. Şuna biz sanki eşimle bakmıştık, bin yüz dolar. Hı, bunun çok fotoğrafı var. Böyle bir apartman. Hani çok sık rastlanmıyor belki apartmana ama ben açıkçası gider gitmez bir apartman dairesini istiyorum. Heh. E, bütün sitelerde bu havuz mantığı var. E, onlar için bir lüks gibi algılanmıyor.
Evet, böyle beşgen daireler görüyoruz. Şu genelde çamaşır odası gibi oluyor. Evet, bu güzel, temiz mesela. Bir de şey, yerde halı oluyor. Halı flex oluyor. Bunları biz çok araştırdık. E, o halı flexler kiracı çıktıktan sonra tekrar ev sahibi tarafından değiştiriliyormuş. Tekrar yenisi, temizi e, koyuluyormuş. İşte bakın söylediğim gibi kiralık dairelerde bu ocak, işte davlumbaz e, ve buzdolabı evle birlikte geliyor. Bu mesela bayağı temiz bir daire, bence güzelmiş. Bunun yeri acaba nerede? Apartman, sokak yanı park yeri, çamaşırhane binanın içindeymiş. Şurada yazanları okudum. Bu güzel. Neden olmasın yani. Ama işte bizim birazcık daha bakınıyor olmamız lazım. Aa, sekiz yüz elli dolar. Bakayım. Güzel bir mutfak. Değişik şöyle taş film evleri gibi. Duvarlarını böyle yapmış. Değişik, güzel. Çok da fazla bir e, Maria Lopez'le de irtibata geçecekmişiz. Tamam, gelirsek geçeriz Maria'cığım. Heh, bunda beş tane fotoğraf var. Neymiş? Single Family Home. bin yirmi dolar. O açık mutfak salonun içinde. O dedim ama salonun içinde mutfak var. Ne biçim bir fotoğraf. Evet, böyle bembeyaz bir banyo. Sıradan bütün ilanlara bakmayacağım. Birazcık fiyatı düşük olup e, görüntüsü güzel olanlara bakmaya çalışacağım. Biz eşimle bakıyorken e, işte arada sırada girip girip eyaletlerdeki evlere bakıyoruz. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Eyalet seçimini nasıl gerçekleştiririz vesaire diye. Şu mesela burada fake de olabiliyor. Talep edilmemiş hizmet için beni arayın. Aramayın. <laughs> Aramayız. Bu, bu yalandır herhalde. altı yüz elli dolar veya çok e, şehir merkezinden çok çok uzakta olabiliyor böyle şeyler. Öyle şeylerle de karşılaştık. Bu neymiş? Bir tane fotoğraf. Yo, bir sürü fotoğraf var. Güzel. Doğruysa eğer. Vay. Miami'de böyle sahilde daha çok yüksek binalar var. Oo, çok güzelmiş. Film evi gibi. Bu da benim kullandığım bir şey. Burak bana tek katlı evler gösterdiği zaman oraya diyorum şey gelir, paranormal activity gelir. <laughs> Böyle evlere de film evi diyorum. Burak çok gülüyor. Bu çok güzel bir daire ve olmayacak bir fiyata. Mesela bunu bir detaylı incelemek lazım. Günlük mü acaba? Vallahi süpermiş.
Downtown hem de şehir merkezinde. Vay, bayağı güzelmiş. Belki bu günlüktür. Çok güzelmiş. Köpürtme, mobilyalı, bitişik garaj dahil. Güzelmiş. Evet, gördüğüm gibi sitede böyle şeyler var. Site, e, craglist. Bu sitede, e, işte ikinci el eşya, araba, ev, iş, birçok şeylere bakabiliyoruz. Şuna da bir bakayım. Bunlar daha bir gerçekçi oluyor. Böyle site mantığı. Yan yana evler. Bilmiyorum, güvenli olur mu? Onu düşünüyorum. Sonuç olarak biz bir aileyiz. Güvenlik önemli. Çirkin olsaymışsın. Of, doksanlarda Türkiye. <laughs> Of of of. Çok fena bir mutfak. Bizim kışlık evin mutfağı böyleydi. Yani bu sitenin kendi şeyi oluyor. Yani fiyatı da öyle bir ucuz değil yani. Evet, bu şekilde. Ee, dediğim gibi sıradaki videolar arasında eyalet seçimi olacak. Bunun için de, e, rating sitelerini kontrol ediyor olacağım sizinle birlikte. Başka sorularınız varsa diğer videodaki soruları fazlasıyla, e, aldım, not ettim. E, eşim çok ağır çalışıyor bu ara. E, video çekemedik ama yakın zamanda onunla birlikte video çekmek istiyorum. Çünkü asıl araştırmayı eşim yapıyor. Ben daha çok dinleyip yorum yapan taraftayım. E, eşimle birlikte yeni videolar çekiyor olacağız. İzlediğiniz, beğendiğiniz ve yorum bıraktığınız için çok teşekkürler. İyi günler diliyorum size.